Özel Gençlik Anaokulu ve Ana Sınıfının kıymetli öğrencileri, hepinize merhaba. Bugün sizlere eğlenceli bir kodlama oyunu tanıtacağım. Oyunumuz için öncelikle farklı yöne bakan bir sürü ok işareti çiziyoruz. Daha sonrasında ihtiyacımız olan 4 farklı renkte şeker. Sağa bakan ok işareti için portakallı şeker, sola bakan için vişneli, yukarı bakan için çilekli, aşağı bakan için çikolatalı şeker kullanacağız.